Münafıklar gibi yapmış gibi anlarsak, kafir gibi yapmış anlarsak yanlış. İtiraz etti ama evet, Allah ona kafir oldu dedi. Niye itiraz etmiş? Biz bile bile yüz sefer günde Allah'a itiraz edelim. Allah'ın ayeti okunsun, biz başımızı kuma gömelim. Duymadık, anlamadık, görmedik. Yok yok öyle değil, böyle de olur diyelim. Sonra biz şeytandan iyi olalım. Böyle bir şey var mıdır? Evet. Eğer biri önde yürüyorsa, kendisiyle beraber olanları cehennemden korumadıysa, onlara cehennemi göstermediyse, o önde yürümemelidir. Ele tamam tamam işiniz bitmiş diyorsa, o onları cehenneme sürüklüyor demektir. Onun için Allah'ın ayetlerini okuyacağız, hep beraber anlayacağız. İyice anlayacağız. Hiç olmazsa küfretmeyelim. Hiç olmazsa müşrik olmayalım. Hiç olmazsa münafık olmayalım. Yanlışımız varsa, günahımız varsa, eksiğimiz varsa ne diyelim? Ben yanlışım ya Rabbi. Ben yanlış yaptım. Ben senin günahkar, aciz kulunum. Sen benim Rabbimsin diyelim. Diyebilelim ki kurtulalım. Onun için bizimle beraber olanlar hiçbir zaman Rablerine karşı saygısızlık yapamazlar, yapmamalıdırlar. Yaparsa beni dinlememiş. Yanlışı varsa evet Rabbine söyleyecek. Sen beni yaratan, benim yüceler yücesi Rabbimsin. Sen Subhansın. Ben de senin aciz kulunum, günahkar kulunum. Yanlış yapıyorum, eksik yapıyorum. Evet. Bir kısmını cehaletimden yapıyorum. Bir kısmını evet, kendime zulmettiğim için yapıyorum. Ama biliyorum ki sen en güzelini söylersin, söylenmişsin. En doğrusunu söylenmişsin. Güzel olan, doğru olan, hak olan senin söylediğindir, onu kabul ediyorum. Yapamasam da kabul ediyorum. Evet, bana yardım et, beni rezil etme. Dersek kurtuluruz. Bunu böyle söylemezsek, kendi yanlışımızı Allah'a karşı savunursak, ben haklıyım dersek, ben biliyorum dersek, öyle olmasa da olur dersek, Allah'ın kelamını, evet, ayetini ciddiye almaz, başımızı kuma gömersek, ben duymadım, görmedim, anlamadım deyip ona kör, sağır muamelesi yaparsak, münafık oluruz, müşrik oluruz. Ehli kitabın kafiri oluruz. Bir tehlike olmasa niye ben böyle söyleyeyim? Evet.